Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizle beraber Toca Boca oynayacağız. Bakalım Toca Boca. Şuraya girelim. Hı. Buradan ben hediye almıştım. Şuraya bakalım. Şunu bakayım. Böyle oldu. Evimi göstereceğim size inşallah kardeşim. Şey yapmamıştır, dağıtmamıştır. Bakalım. Şimdi evim burası böyle. Böyle yaptım. Burası da böyle. Ay. Burası böyle. Burası böyle. Burası böyle. Burası da böyle. Şimdi hepsini sileceğim. En baştan yapacağım. Ya da hiç silmeme şey yapmayayım. Şöyle çıkayım ilk önce. Şimdi evimizi sileceğiz ilk önce arkadaşlar. Tamamdır. Bu sefer buraya yapalım. Hem orada çiçek miçek de var. Geçelim. Ya üf, bu ne be, her açtığımda müzik oluyor.
Tamam. Ama ne oldu be? Kendisi mi oldu acaba? Hı. Sil. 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 Tamam, her şeyi silelim. İlk önce bir renklerini şey yapalım. Şu olsun. Burası böyle olsun. Yer. Şöyle olsun. Burası böyle olsun. Alt. Ya da bu böyle olmasın. Bu böyle olsun burası. Altı.
Cesur ol ve oyna sen de havuza atla. Biraz yüz, biraz eğlen.
Pembe olsun. Ondan sonra burası kalp olsun. Duvar. Kalpli. Alt. Alt şey seçecektik. Şu. Tamamdır. Bakın böyle oldu. Şimdi ilk önce yatak odası buraya olsun. Mutfak buraya. Şey buraya neydi? Oturma odası. Ondan sonra çocuğun odası da burası olsun. Şimdi geçelim. O zaman burası ilk yapalım. Şöyle kanepe olsun. Böyle şey olsun.
Korkma, tut elimi bırakma.
Ondan sonra buraya böyle kalpli. Televizyon da ekleyelim. Ya da televizyon kızın odasına olsun. Saat ekleyelim.
Havuzda kaydıraklar.
Tamam, iyi oldu. Halı da ekleyelim. Bitiyor. Ay boğazım kaşındı ya. Yok, bu olmasın. Şu olsun.
Bebek
Okey. Mutfak.
Evet, çok eğlenceli.
Şu şuraya. Şu buraya. Şimdi yiyecekleri falan da ekleyelim arkadaşlar. İlk önce bir açalım. Şimdi gidelim. Masa. Şu bakalım. Bu olsun. Ondan sonra sandalye. 1,
Gel buraya bebekcan, çok bana inan, korkma yanında baban.
2, 3 ve 4. 4 kişilik. Sonra tabak şuraya. Arkadaşlar yanlışlıkla buldum. Şuraya açalım. Arkadaşlar iki parça yetmedi.